Ben de denemek istiyorum. Bizim yöntemlerimiz Yok. Ben normal. De mi? Olabilir mi? Olabilir tabii hocam. 3 tane 10 tane yolla. 2 saniyede olabilir acun Bey ister misin? Yok hayır 1 saniye. 1 saniye. 1 saniye peki. rica edeyim. <laughs> 5112 5153. Tamam, güzel. Abi iddiaya girebiliriz. Sen yeteksiz size katılacağım diye işi bıraktıysan ben de programı bırakacağım. Patronumun numarasını vereyim arayın. Tamam ver. Alo. Alo. Efendim. Aydın. Efendim buyurun. Acun ben Acun Ulucalı nasılsın? <laughs> Bur burada işten ayrıldım falan filan dedi de. Tabii ki İnanmamıştım senin gibi başarılı bir iş adamı. <laughs> Böyle değerleri kaybetmemeli. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Sen yanlış bir bilgi vermişsin. Yani. Biraz kulağa Tut. çekin olur. Ya zaten baştan aşağı yanlış. Riske atmıyorum işi. Seyirci Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bu soruyor mu? Evet. <laughs> ah Acun Bey. Ben sana bir teklifte bulayım mı? Tamam bulun. Hakikaten dostça. E, gerçekten bulun. <laughs> Sen devam etme. <laughs> Niyeymiş? Benim tavsiyem o. Tam yanacak var. <laughs> Benim de kusura bakma burada şöyle bir durum var. İnsanlar sana hiçbir şey söylemesin. Ondan sonra en ufak bir şekilde mizah yapıldığı zaman Turabi delirsin. Sonra o o on para etmez, o 5 para etmez. O adam değil, o insan Kendisi değil. Kendisi de aynısını söylesin abi. Buradan döndürebilir misin? Döndürebilirim. döndürebilirim. Ay kaçırdın. Ben burada Eğer oynarım. buradan döndürürsen gerçek anlamda söylüyorum. Seni sırtıma alıp taşıyacağım. <laughs> Mesela hadise içinde geçenlerde okudum internette. <laughs> evet çirkin bir iddia var. Yok 5 yıldır o ses Türkiye kazanamıyormuş. Ya! Ya! Acun Bey, sizden hayatınızda önemli olan iki basamaklı bir sayı istiyorum. Kaç çocuğum Sizin Mart'tan... Için önemli. Benim için 13'tür çünkü doğum günüm 13 Mart'tı. Sizin için. İyi, 29 olsun benim. Bir zarfla geldim buraya. Görüyorum. Şöyle zarfımı açıyorum. Zarfımı açınca Buraya ben bir tahmin yazdım. Sahneye çıkmadan hemen önce. Onu size göstermek istiyorum. 29. Bir itirazım var. Benim doğum günüm o diyorsun. Bana pas atıyorsun. Zorla doğum günümü söylettim. Bir dakika ben de sana başka bir şey söyledim. Sen onu tercih ettin. Şura bakma. Yine bir şey ya, söyleyecek üzülerek, ya. Of. Üzülerek seni bozmak zorundayım. Yanlış <laughs> anlama. Hiç yapmazsın ya. Evet bu sefer yapacağım. Kardeşim sen kaç an yaşayı dedin? İki basamaklı. Sen ne dedin? Ay, i̇ki basamaklı oldum duymadım. Acun. Yüzmeden anlarım de, seni geçtim. Tamam. Ona getirmek tamam. istedim. Ona getirmek istedim. Getirdim görüntüyü. Görüntü tamam. getirdim. Burada herkese rezil olacaksın şimdi. Yok alacaksın. ya. Evet. evet. Ama önce izah edeceğim ne <laughs> olduğunu. Haklı <laughs> <Evet. gülüyor> bir galibiyet. İnanacağın zaferi. Hiç yüzmedim. Yüzüşüm diyene dersini verdim. En büyük benim. ne Yasin. konuşuyorsun? Yok gitmiş gelmeyen insanlar var. Yasin, Konuşabilirim galiba değil yes. mi bana Sunucu şu an? benim, sen farkındasın değil mi? <laughs> Yok, hissediyorum kıracağım, bak söyleyeceğim. Ben <laughs> hissederim. <laughs> ne olursun dedi, yani ihtiyacım var dedi. Ben de kıramadım. Direkt konuşacağım seninle. Evet, buyurun. Arkadaşın öyle bir şey demiş olsa bile. Şimdi mesela bütün Türkiye'nin önünde onu niye söylüyorsun? Yani senden, senden bir ricada bulunmuş. Bu, sorunca bu, söyledim ben de. Neyi söyledin? Ne demek rica sadece? Ricam diye sormadı ki grup nasıl oluşturacaksın? diyeceksin. <laughs> Arkadaş da katılmak istedi diyeceksin o kadar. Tamam. Bitti. Biraz Yalvardı şey, mi? denir mi? mesela, rica denir mi? Ya, Allah rızası için denir şey, mi? Iki iki sefer. sürpriz olsun, nasıl böyle ilk defa gördüğünüzde göre sürpriz olsun. Sürpriz yapacağız yani size. Biz <laughs> size şimdi sürpriz yapacağız, bekleyin. <laughs> İtirazım var. İtirazım var. Sen yönlendirdin. Zaten Acun Bey mentalizm zihin yönlendirmedir. Peki.